Ben Bandırma Vapuru. Duyarım, sesler gelir Anadolu'dan, Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde, rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan. Bir şey var gecenin içinde, Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran.
Çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Uzaklarda aramam.
19 Mayıs, karanlığı dağıtan güneş.
19 Mayıs, umut dağıtan bir çift mavi göz.
19 Mayıs Bandırma Vapuru.
19 mayıs özgürlüktür.
19 Mayıs Vatanını sevmek.
19 Mayıs inancın adı.
19 Mayıs kararlı olmak.
19 Mayıs alın teri ve emek.
19 Mayıs sanatta, sporda, bilimde gelişmek demek.
19 Mayıs atadan gençliğe emanet.
19 Mayıs gençlikten ataya verilen bir söz demek.
Uzaklarda aramam. Çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.